Kral bugün yemek ısmarlıyor bize sağ olsun.
Ben değil, annem ısmarlıyor.
Fark etmez. Anne,
Afiyet olsun kral.
Kral bugün bize yemek ısmarlıyor. Şşş, ne yapıyorsun? Göktürk sen ne yapıyorsun?
Çak. Baksana dayı.
Oo. Sen ne yiyeceksin?
Keşke sizlerle birlikte yiyebilseydik ama.
Aga be.
Patatesle Patatesle soğan aldım.
Ne yiyorsun? Patatesli soğan aldım.
Sen?
Ben Big Mac yiyeceğim.
Güzel. Afiyet olsun.
Teşekkürler.
Salata söyleyecektim, ne oldu?
Salata kaldırılmış.
Salata kaldırılmış ya.
Aa.
Evet.
Selam, az önce geldim setten. Öğlen pizza yedik aslında ama bugün de yulaftan pizza tarifi gördüm ve onu yapmak istiyorum. Dayım maç izliyor. Biz de sizlerle birlikte şimdi yulaflı pizza yapacağız. Tarifi gene tam olarak bilmiyorum. O yüzden kafamdan salacağım bir şeyler. Başlayalım. Bugün iki kere pizza yemiş olacağım. Pizza günü olmuş oldu. Öncelikle yulafımız. Ben şu an bunu bızbızlamaya çok üşeniyorum. O yüzden direkt böyle koyacağım. Bir tane yumurta beyazı koydum ve bu kadar da yulaf. Şimdi bunları karıştıracağım. Tavama doğal zeytinyağı koyuyorum. Kilo aldırmaması için. Bunun tersini çevirdim. Sonra domates salçası yaptım. Üstüne sürdüm. Biraz kaşar, mısır, zeytin ve üstünü kapattım. Şimdi bekliyoruz. Bence denemeyin. Hayatımda yaptığım en kötü tarifti.
Ne iyi ne kötü ama yenmez.
Bence de yenmez.
Senin adını buldum. Ne diye soruyorsun? Senin adını buldum. Senin adın Cano. Niye?